Herkese selam arkadaşlar, Gaming Kardeşler Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Michael'ın garajını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, çok güzel araçlar var. Nissan G T R Skyline R otuz dört çok güzel. Ee, Toyota Supra mükemmel. Mercedes Mercedes S beş yüz galiba olması lazım. Çok iyi duruyor. Şöyle bir sıra sıra turlayalım bunları. Sesi falan mükemmel. Egzoz deseniz soba borusu. Tabi Japonların vazgeçilmezi. Şöyle bir tur atacağız, geleceğiz. Üf, arkadaşlar uçuyoruz uçuyoruz. Of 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 of. Şöyle bir tamir etsek iyi olur. Skyline de çok güzel. Ee, o Mercedes olan da çok mükemmel yani. Güzel araçlar. Birçok araç var aslında da. Onları seçtim şimdilik.
You know how much this car costs?
Evet arkadaşlar, Supra ile mükemmel drift atılıyor.
Hey, you selfish prick!
Şimdi bir G T R'ı deneyelim.
Anyone?
Hemen G T R'ı dışarı çıkartalım. Supra'yı koyalım. İnşallah kaybolmaz. Kayboluyor çünkü bazen, yani böyle sorunlar olabiliyor.
Yeah, this hedge fund was like interested in financing, but I had to say late because my dad, right, is like a big time investor.
Evet, tam kaybolmadı.
I know. I mean, he can pay my rent, my car, my cards, but like this is meant to be my thing.
Farları çok iyi ya. Ben zaten kırmızı hastasıyım. Şu renge bakar mısınız? Şu şekil mükemmel değil mi? Bir anda kendimi E T S'de zannettiğim için büyütüyorum tabii ki. Tamamdır. Orada nasıl çarptık ya orada? Bayağı iyiymiş yalnız G T R R otuz dört. Çok iyiymiş. Altıncıları galiba burada soygun yapmıştık da.
I'm not just some did you see this call in any minute.
Bakın bakın nasıl uzuyor, bakın izleyin. Egzoz falan zaten soba borusu kadar. Tabi Supra ile daha iyi drift atılıyordu. Supra drift arabası. Bu hız arabası bildiğimiz. Şöyle bir içine de bakalım. Kendi kendine kapatıyor maalesef. Yoksa farlar çok güzel duruyor yani. Çok iyi ama ha. Evet arkadaşlar, bu modların nereden yapılıyor diye sorarsanız G T A beş mods yazarsanız Google Chrome'a, oradan en iyi olanlar zaten çıkar. Çok iyi araçlar var. İstediğiniz marka var yani, çok güzel. Şöyle Mercedes'i de test edelim. Mercedes de çok iyi. Zaten Mercedes, Japon arabaları yani Alman arabaları falan mükemmel oluyor yani. Adamlar da çok iyi yapmışlar.
Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Şimdi şöyle devam edelim. Şu arabayı geri koyalım. Zaten kırmızı mükemmel yakışıyor arabalara. Şöyle bu da sonuncu arabamız. Michael'ın garajı böyle olacak herhalde. Yani bu bölüm bu kadar olacak. Fazla dolaşmıyoruz. Evet, görev falan yapmak istemiyorum. Zaten G T A beş, G T A beşte herkes görev yapmayı falan bildiği için ya da nasıl yapıldığını falan. O yüzden sıkıcı gibi geliyor bana şahsen. O yüzden çekmiyorum pek G T A beş görev modu. Yoksa yani güzel, yani bazı görevler bayağı güzel aslında da pek izlenmez diye ben de ben pek çekmek istemiyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, çok gaza basmışız.
Forgive me.
Bu da millet de dalga geçiyor beton adam diye. Şöyle biraz katliam yapalım. Excuse me. Özür dileriz dedik yani. Of. Güzel bir ağaçtan güzel bir tokat yedik. Uf, araba yamuldu ya. Şöyle bir tamir edelim de. Of. Ne güzel oldu. Evet arkadaşlar, G T A beş videosu, videosu falan isterseniz böyle arabaları incelememi, G T A beş videosu falan, e, like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın ya da yorumlarda belirtebilirsiniz.
You fucking idiot! Oh!
Of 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 of. Baya kaza yaptık yalnız. Gerçekte olsaydı of bize baya girmişti yani. Ya çok çapkın sürüyoruz arabayı. Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Baya güzel oldu. E, Michael'ın araçlarını inceledik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.